Aksa 1. Lig Süleyman Göktaş sezonu 28. hafta karşılaşması Güzelyurt Ünel Berkalp Stadı Binatlı Düzkaya'ya konuk ediyor. Tuvan Çerçioğlu karşılaşmanın hakemi. Berk Bağrıkara Ahmet Genç yardımcıları Mustafa Öztürkay 4. hakem. Mehmet Mercan sağ komiseri olarak görev yapıyor. İlk devreden görüntülerimiz Düzkaya siyah formayla oynuyor. Binatlı atağa çıkmaya çalışıyor. Yapılan hareket var. Faul. Faul kararı. Sonrasında yine Binatlı atağı, köşe vuruşu. İçeriye orta, kafa, kaleci son anda uzanıyor. Savunma bu arada uzaklaştırmaya çalışıyor. Faul beklentisi. Oyun devam ediyor. Taç. Binatlı geliyor yerden orta. Savunma ayak koyuyor. Uzak mesafe, sert şut. Kaleci izin vermiyor Yunus. Sonrasında penaltı beklentisi ama Yunus. Savunmadan çıkıyor Binatlı. Uzun pas savunmanın gerisine. Ceza alan içerisi. Vuruş kaleci. Yunus iki hamle. Düzkaya rakipler sahada. Ceza üzeri yerden vuruş kaleci Uğur. O noktada Ali İnce vuruşu yapan isimdi. Uzak mesafe sert şut top üstten dışarıda. İlk devre sona eriyor. 0-0'lık eşitlik var. Güzelyurt Ünel Berkalp Stadında ikinci devreden görüntülerimiz. Ceza alanına orta. Kafa Yunus son anda dokunuyor. Taç kullanılıyor. Kale alanı kafa, top yandan dışarıda Mevlüt. Binatlı yükleniyor ikinci devre. Kafa vuruşu kaleci Yunus. Düzkaya atakta serbest vuruş. Boşta kalan top savunma. Karambol Düzkaya Emre Bayırlı vuramıyor, sonrasında yine savunma. Zor da olsa uzaklaştırıyor o noktada. Hızlı bir atak yine Binatlı'dan. Bekir, bu arada yapılan hareket var. Tufan Çerçioğlu oyunu durduruyor. Faul kararı. Önce sarı kart, ikinci sarı. Sonrasında kırmızı kart. Ali Tüfekçi Düzkaya sahada 10 kişi 71. dakikada. Ceza alan içerisi vuruş, top yandan dışarıya gidiyor. Binatlı artık yükleniyor tüm hatlarıyla.
Top dışarıda. Bu arada taç. Futbolcular arasında tartışma. Tufan Çerçioğlu sarı kart, Mehmet Göktaş. Düzkaya son bölümde 10 kişi yükleniyor. Kafa, yerden vuruş. Top yandan dışarıya gidiyor. Sonuç gelmiyor. Son dakikalar artık. Eren ceza alanı, son anda savunmanın müdahalesi var. Kale vuruşu kararı, hatta sarı kartla bekliyor Binatlı futbolcuları, aldatmaya yönelik hareket ama sonrasında kale vuruş kararı değil, köşe vuruş kararı veriliyor. Karar köşe vuruşu bu pozisyonda. Bir kez daha izliyoruz. Bir an penaltı beklemişti Düzkaya futbolcuları. Son düdük geliyor. Karşılaşma sona eriyor. Binatlı 0, Düzkaya 0.